Dolaşmış. Hazreti Abdullah böyle bir şeyi ilk defa görüyormuş. Bir süre sonra ağaç olduğu yere geri dönmüş. Hazreti Abdullah durumu iyice merak etmiş. Peygamber Efendimiz geri dönünce Hazreti Abdullah sormuş: "Ey Allah'ın Resulü, orada o kadar kargaşa vardı. Ağaç geldi gitti. Nedir bu olanlar? Vallahi yerimden kıpırdayamadım, daireden çıkamadım" demiş. Peygamber Efendimiz şöyle cevap vermiş: "Eğer daireden çıksaydın helak olurdun." Oradaki cinler arasında tartışma çıktı. Bazıları iman etti, bazıları etmedi. Benden mucize istediler. Ben de uzaktaki o ağacı çağırdım. O da yanıma geldi. "Esselamu aleyke ya Resulallah" dedi. Sonra onu tekrar yerine gönderdim demiş.